Mehmet Övet'in hiçbir işi rast gitmiyor. Muğla'da yaşayan Mehmet Övet, doğduğundan beri sürekli kazalar ve ciddi tehlikeler atlattı. Hayatı adeta bir mücadeleyle geçti. 7 yaşındayken yat limanında denize düştü, kalbi durdu ve boğulma tehlikesi atlattı ama kurtarıldı. Aynı dönemde evlerinin terasından düşerek beton zemine kafa üstü çakıldı ve yoğun bakımda günlerce kaldı. Yetişkinliğinde elektrik akımına kapıldı. Asansör onarırken kalbi durdu ve tekrar hayata döndürüldü. 2008'de bir tartışma sonucu pompalı tüfekle vuruldu. Vücuduna 15 domdom kurşuna isabet etti. Bazıları çıkarıldı, bazıları hala kaldı. Motosikletle dereye uçtu ve başka bir kazada minibüsün altında kaldı. Akciğer ve bağırsak hasarı, çoklu kırıklar ve beyin ödemi yaşadı. Toplamda 142 gün yoğun bakımda kaldı, sayısız ameliyat geçirdi ve sağlığı ciddi şekilde zarar gördü. Tüm bu felaketlere rağmen hayatta kalmayı bir şans olarak görüyor ve sahilde mısır tezgahı açarak hayatına devam ediyor.